Ee, seni seviyorum. Hmm, Koşu sev, e, araba koşuyor. Biliyorum. Araba koşuyor. Koşu. Çok çok seviyorum. Ee, araba güzel, araba koşuyor. Gelse bize. Çok çok seviyorum. Ee, niye e, gelmedi seni? E, yıldı gelmedi. Koşu. O da e, koyacak koşu. E, çok çok seviyorum. Ee, araba araba koşuyor biliyorum. Gelsin. Ee, söylüyorum. Ben Abdulkadir Karadeniz biliyorsun. Ee, hediye istiyorum. Ee, ben kamera, kamera istiyorum. Ben de kanalı kuracağım. Ee, ne oldu? Geri. Tamam mı? Çok söz seviyorum. Ee, İnşallah gele. Akşam gelirsin sen. Daha veriyorum. C S on on iki bir iki iki. Bu da ko- koyacağım buradan. Ses yok. Yani e, çok çok seviyorum. Bir an. E, bunu e, sen seviyorum. Böyle e, e, hediye istiyorum. Gel çay içek, kahve içek. Filan filan. Merhaba.